Arkadaşlar ismim, kendimi tanıtayım. Hiç tanıtmadım kendimi videolarda. Öyle bodozlama video çekip atıyorum. Bu da biraz saçma oldu. İsmim Resulhan, soy ismim Aydın. İstanbul'dan, Türkiye'den buraya Almanya'ya geldim evlenerek. İşte bir yıl oldu. Bir yıl 2 ay oldu. Hayatımı burada devam ettiriyorum. Eşimle birlikte. Eşim burada doğma büyüme. Ama Türk kendisi de. Çalışıyoruz. Hayata tutunmaya çalışıyoruz. Etrafı da göstereyim. Şöyle bir yol yapmışlar adamlar. Ormanın içinde göl var. Aa, tren geçiyor. İlk geldiğim zaman hep buraya gelirdim. Burada vakit geçirdim. Yine ara ara geliyorum. <clears throat> Hem yürüyüş yapayım hem de video çekeyim. YouTube'a atmak istiyorum böyle video çekip. Bak aşağıda da yollar var. Burada. O taraftan da gelebilirdim ama burayı tercih ettim. Burada daha hoşuma gidiyor. Buranın şeyi var. Göleti var. Ondan sonra gölde yabani kaz, ördek. Bir de ismini bilmediğim bir hayvan daha var. Onu bilmiyorum. Buradan ineceğim. Kalır işte. Buradan da iniyorum. Şöyle. İnsanları fazla çekmek istemiyorum. Rahatsız olurlar diye. <clears throat> Bundan önce İstanbul'da Bağcılar'da yaşıyordum. Samsun memleketim. Samsun'da da Çarşamba'da da yaşamışlığım vardır. Orada büyüdüm diyebilirim. Orada okudum. Bak adam ıslık öttüre öttüre gidiyor. Sonra işte bir kısmet Almanya oldu. Burada da çalışıyoruz işte. Bir şekil hayatımızı sürdürüyoruz. Şöyle. Bu ne abi? Burayı kapatmışlar. Göl yükselmiş. Yazın burada şu köprüde zıplıyorlardı vallahi suyun içine. Balıklama. 2024 kışın geldim Kasım ayında. Yazı da gördük. Güzel yani. Türkiye havası gibi. Ben önceden şeymiş, daha soğukmuş da. Bu aralar hani bu herhalde küresel ısınmadan dolayı bu aralarda da ısınmaya başlamış. Sıcaktı yani. Yazın ben burada yandım. İnsanlar orada spor yapıyor. Ben de geldim buraya spor yapmaya. Ne bileyim, koştum ettim falan. Spor aletleriyle bir şeyler yaptık. Çok da konuşkan biri değilim de. Videoya bir şeyler katmak istiyorum yani konuşaraktan. Belki konuşmalarım <laughs> rahatsız da edebilir, bilmiyorum. Öyle konuşuyoruz işte. Orada bir tane arkadaş spor yapıyor bir tane. Köpeğini alan geliyor. Yerde karlar hala duruyor.
Ağzında cigara. <laughs> Çekme. Hop.
Sorry. Danke.
Bitte. Sağ tarafa geçeyim de beni ezmesinler. Aslında benim ortamım buralar. Ama hani köyde de büyüdüğüm için ilk başlarda hep buraya gelmemin sebebi de bundan dolayı olabilir. Tamam, şehirde de yaşadık. Bağcılar gibi bir yerde de zamanımız harcandı ama sonuç olarak doğayı seven bir insanım. Orada kamp mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Oturmuşlar. Kamp. Oğlum düştünüz mü? Ne oldu lan? Oo. Videoyu kapattım orada. Bir tane yaşlı amca bisikletten feci bir şekilde düşmüş, suratını vurmuş yere. Çekmedim orayı. Geçmiş olsun, herhalde çağırdılar ambulansı da bekliyorlar. Yani çok kötü bir durum. Bisiklet sürüyordu herhalde. Kaydı. Yerler ıslak ya. Ama çok kötüydü ya. Suratı kan içindeydi. Geçmiş olsun diyeyim, ne diyeyim. Evet. Moralim bozuldu şimdi ya. Videoda oralar leş gibi olmuş. Yağmur çamur. Göl buzlanmış galiba. Baya burada ördek kaz dolu oluyordu da. Buz tutmuş. Buz tutmuş, evet.
Beni buluyor zaten böyle şeylerde. Neyse ki insanlar geçiyordu oradan. Akşam köründe olsaydı kalkamazdı adam. Evet, bu yolda mesela skuterumla gidiyorum. Bu yolun sonunda yola çıkıyorsun. Benim berberim de var o tarafta. Yani güzel, her yer bir yakın birbirlerine. Güzel yani. Evde dur dur psikolojim bozuluyordu az daha. İyi ki çıkmışım dışarı. Böyle alanlar var tabii. Her yerde var. Köstebek sağlam yuva yapmış buraya. Eşmiş. Al işte. Köpek de üstüne tamamlamış. Burada doğaya gerçekten saygı var. Öyle görüyorum. Mesela saat gece 2, 12 gibi falan dışarı çıktığım zaman da caddelerde, sokaklarda tavşanlar geziyor. Yabani tavşanlar ama evcil gibi aynı. Takılıyorlar. Kimse de bir şey demiyor. Mesela şey de gördüm, geyik de gördüm. Böyle tarla gibi alanlarda. İşinden dolayı çok hani geziyorum yani işten dolayı. Görüyorum. Tarla gibi alanlarda geyik. Ondan sonra domuz çiftliği. Domuzları <laughs> görüyorum değişik değişik. Kocaman.
Towards back Genau. Ja, ja, genau. Sie können schon bei 100 Euro, genau.
Evet. Şu an bir sağlıkçı durdu ama yol gösterebilirim. Evet, hızlı bir şekilde yön gösterdim. Dümdüz gidin diye. Elimle. Zaten gidiyorlar da. Amazon çalışanın elinde telefon var mı? Ben de silah zannettim ama. Kafam hala Bağcılar'da. <laughs> Emin olsun. Yani tedbiri elden bırakmamak lazım. Almanya diye tamam güvenli diye de bu kadar serbest olmamak lazım yani. Ben her zaman temkinliyim bu konuda. Tabii ne olacağı belli olmaz hiçbir zaman da. Dikkat etmek gerekiyor. Evet, şöyle evleri göstereyim. Eski eski yapılar. Mesela şu yoldan gidiyorum, sol kısımda benim berber var. Şu oradan geldik, şimdi şu köprüden beri yürümek istiyorum. Almanya'nın Fürth şehrinden herkese selam diyorum.
Bak, adam köpeğini salmış şurada. Bak şurada mavili adam. Köpeği takılıyor. Abi burada köpeğe çok değer var. Yani köpeklere nasıl bir değer diyeceksiniz. Tabii ki Türkiye'de de var ama burada devletçe var yani. Burada zaten hayvan, dışarıda sokak hayvanları göremezsin. Kedi köpek gibi. Ayrıca köpeklerini evde besliyorlar bunlar. Dışarıda köpek beslemek yasak yani. Kulübe yapıp dışarıda bakmak falan. Çünkü onların da bir insan gibi hakları olduğunu düşünüyorlar galiba. Ben öyle şey yapayım. Çünkü sokakta, bahçelerinde falan filan hiç köpek yuvası görmedim. Birçok insandan da duydum yani bunu. Besleyen evinde besliyor. Zaten evinde beslemesiyle hiç de saldırgan değiller. Sosyaller yani. İlginç. Bizimkiler olsa neyse boş ver. <laughs> Girmeyeyim bu konulara. Her yerde. Bak az önce şu yoldan geldim. Buraya girdim. Bu köprüden de yola çıkacağım. Ya aslında sade bir yer ama işte ben seviyorum ya. Galiba sadelikten hoşlanıyor olabilir. <laughs> Hoşuma gidiyor böyle doğa hayatı. Şimdi İstanbul'da nerede bulacaksın? Ha, çarşambada köyde oturuyorduk. Orada tamam bulabilirsin, evin etrafı her yer iyi, güzel. Ama şehir gibi bir yerde sonuçta ben çalışıyorum yani. Çarşambada köyde nerede çalışıyorsun? İstanbul Bağcılar olsun, ne bileyim Samsun'da şehir, büyük şehirlerde insanlar çalışabiliyor yani. Köy yerinde çiftçilik yaparsın. Ve şimdi Bağcılar gibi bir yerde çalışıyor olsan ne bileyim şey ne diyecektim ha, böyle doğayı nerede bulacaksın? Bulamazsın yani. O yüzden ben halime şükrediyorum. Çok güzel bir ortam. Doğayı sevdiğim için. Öyle yani.
Size ördek kaz gösteremedim. Yoklardı yani, bilmiyorum nereye gittiler. Burada ördek yakalamıştım. Hayvanları beslerken böyle bir anda kaptım onu. Ama tabii ki saldım tekrardan. İnsanlar köpekleriyle geziyor. Ben de seviyorum köpek bakmayı ama işte evde bakamayız abi. Bize ters. Şu evlere bakar mısın? Şurada bir hayvan var. Nasıl bir hayvan lan? Fazla yaklaştıramıyorum bunda nedense. Etrafı kesiyor. Ya bir tane daha genç köpeğini almış gezdiriyor. Oo. Cebimdekini koymadım. Mikrofon kılıfını cebimde unutmuş. Ördek sesi geldi şu anda bana. Ördek sesi. Yüzüyor galiba. Aha, gel bakayım buraya. Yaban hayatta belgesel çekimi. Hadi bakalım. Dişi bir ördek bu. Sesinden bilirim yani. Evet. Suyun akımına doğru gidiyor. Bayağı bir hızlı gidiyor. Nereye yetişecek bilmiyorum. Giderken etrafı da kesiyor. Arkadaşlarını arıyordur büyük ihtimalle.
Kargalar ağaçta ötüyor. Almanya'ya alıştın mı derseniz tabii ki de alıştım. Güzel, kurallı bir ülkede yaşamak kadar iyi bir şey yok benim için. Güvenli, kurallı. Evet, az önce bu yoldan girişimizi yapmıştık içeri doğru. Terledim. Şimdi arabaya doğru yürüyoruz. Gördüğünüz iki köpek salıktı mesela. Birbirine bir şey demedi. Yaşlı köpek, av köpeği belli. Araziye bak. Arazi kocaman. Bak, az önce buradan gelmiştim. Şimdi buradan çıkıyorum. Yokuş çıkmayı hiç sevmem. Beni bilen bilir. Yani anlayacağın orman. Burası orman ama yol yapmışlar. Halk, insanlar kafa dağıtsın diye bisiklet yolu yapmışlar. Yürüyüş yolu yapmışlar. Anlayın işte yani. Kıyaslama yapmayacağım. Anlayın. Ve bu bütün şey var. Ülke genelinde böyle yani. Sadece buraya ait değil. Buraya özel değil yani.
Bu yolu takip etsem başka şehirlere bile giderim yani bisikletle, öyle söyleyeyim. <clears throat> Birbirlerine bağlantılı yani ormanlar. Bu yönden çok güzel. Yoruldum. Üstümdeki mont beni biraz terletti. Burada elektrik santrali var herhalde. Kocaman şehirlerin elektrik santrali olabilir. Tabi bilmiyorum detayını.